Şimdi sevgili arkadaşlar, bu sorumuz tek ve çift sayılarla ilgili soru. Ancak önce şunu ifade edeyim ki teknolojik imkanlarımın yetersizliğinden dolayı bu tahtayı kullanıyorum. Bununla da yazabilmek çok zor. Yani şöyle bilgisayar karşısında seri bir şekilde video çözmek henüz nasip olmadı. İnşallah o da olacaktır diyoruz. Ve şimdi sorumuza bakıyoruz. X, Y, Z pozitif tam sayılar olmak üzere X artı Y çarpı Y artı Z ifadesinin bir tek sayı, X artı Y artı Z ifadesinin ise çift sayı olduğu biliniyor. Buna göre 3 tane öncül vermiş. Bunlardan hangileri çift sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar X artı Y ve Y artı Z'nin çarpımının tek sayı olduğuna göre, şimdi tek sayı olabilmesi için ne olması lazım? Şuranın da şuranın da tek olması lazım. Yani X artı Y bir tek sayıdır. Başka Y artı Z de bir tek sayıdır. Bunu biliyoruz. Peki ikinci öncülümüze bakalım. X artı Y artı Z. Buna da bir çift sayıdır demiş. Şimdi arkadaşlar biz buradan zaten şuradaki X artı Y'nin tek olduğunu biliyoruz. Peki bu sayının çift olabilmesi için şimdi şöyle gösterelim. X artı Y eğer tek ise bu durumda Z'nin ne olması lazım? Kesinlikle tek olması gerekir. Şimdi biz X, Y ve Z şöyle bir tablo çizip gösterecek olursak Z'nin kesinlikle tek olduğunu bulduk arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. X artı Y'nin tek olması demek ne demek? Şimdi burada X çift olabilir. X çift olursa Y tek olabilir. Ya da tam tersi. X tek olur, Y çift olur. Şimdi buradaki öncüllerimize dikkat ediyorum. Şuraya bakıyorum. Y artı Z tektir. Şimdi Z'nin ben tek olduğunu biliyorum. O zaman şunu da şöyle. Y artı Z tek ise biz Y'nin, şimdi Z'ye tek demiştik. Tek ile Y'nin kesinlikle çift olması gerekir. Tek ile çifti topladığım zaman ne olur? Tek olur. Şimdi kesin olarak bildiklerimiz Y, Z, gelelim X'e. X ile ilgili ne biliyoruz bu durumda? Şimdi Y eğer çift ise şimdi X artı Y'nin toplamının tek olduğunu biliyorum. O zaman bu durumda Y kesinlikle tek olmalı diyoruz. Bunu bulduktan sonra arkadaşlar, şimdi ben sayısal örneklerle yapmanın her zaman daha kolay olduğunu söyleyenlerdenim. X'e 1, Y'ye 2, Z'ye de 3 dersem eğer, bakın tek, çift. Gerçi burada aynı sayıları da verebilirdim teke. Şimdi burada bizden istenenlere bakıyorum.
Birinci öncülde yerine koyalım. X çarpı Y çarpı Z. X yerine ne dedim? 1. Y yerine 1 kere 2, 2. 2 kere 3, 6. Bu nedir? Çift geldi. Peki gelelim buraya. X artı Z. X'e ne dedim? 1. Z'ye ne dedim? 3. 1 artı 3'ten 4. Burası da çift geldi. Şimdi gelelim. X çarpı Y. 1 kere 2, 2. 2 artı 3, 5. Burası da tek geldi. Dolayısıyla bizim burada çift olan sayılarımız hangileriymiş? 1 ve 2. Arkadaşlar bu da hangi şıkka karşılık geliyor? Şu an hatırlamıyorum.